Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar 49. kademe büyük kutudan Max çıktı arkadaşlar. Bir 5 dakika önce arkadaşlar. Max. Hatta arkadaşlar size hareketini de göstereyim. Şöyle şakadan Shelly'yi alalım arkadaşlar. Şöyle hazır mıyız? Göreceksiniz. Bakın arkadaşlar harekete. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Hareket. İsterseniz bir hep beraber test edelim. Arkadaşlar şöyle büyük oyuna girelim. Evet arkadaşlar girdik. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Max çıktı ya arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Aha. Oradaymış. Hemen gideriz arkadaşlar. Şöyle şöyle tok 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 tok. Şimdi arkadaşlar şöyle birazcık canım olsun. Size nasıl dalacağımı göstereyim. Bakın arkadaşlar tak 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 daldı. Canımız azaldı, kaçtık. Arkadaşlar ya. En güzel şey Max çıkması. Gördüğünüz gibi yani arkadaşlar. Çok güzel bir duygu ya Max çıkması arkadaşlar. Büyük kutudan 31. kademeden bir şey çıkmamıştı. O yüzden size orayı gösterememiştik arkadaşlar. Yani ama arkadaşlar öyle bir mutlu oldum ki şu anda Max'in çıkmasına. Şöyle arkadaşlar koş koş koş. Dol. Allah arkadaşlar öldürürüz onu. Yani sonuçta ben varım burada Max. Arkadaşlar boşu boşuna Max almadık. Şöyle kaçalım. Arkadaşlar hemen gidelim. Ve kazandık. Arkadaşlar kazandık. Arkadaşlar çok iyi bence. Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bakın size göstereyim hatta. Bakın arkadaşlar. Bu kadar karakterden sonra Max çıktı. Max. Arkadaşlar. Savunma, saldırı, özellik.
Ve süper süper Heidi'ymiş. Okuyayım ben size arkadaşlar. Sağlık 32.000. Ay arkadaşlar 3200. Hareket hızı çok hızlı. Saldırı hızlı atış. Max düşmanı çok seri lazer ışınla atar, silah yeniden doldurmadan 4 kere ateşleyebilir. Ayrıca yeniden doldurma hızı da çok yüksektir. Süper Heidi Max geçici bir süreliğine kendisi ve takım arkadaşlarının hareket hızını arttırır Haydi. Yani arkadaşlar 4 saniye hızlıymış. Hasar 4x 300, menzil uzun, doldurma hızı çok hızlıymış. Arkadaşlar bir tek hesaplaşmaya girelim. Test edelim. Burada da bakalım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Yani hiç kimseyi hızlandıramayacak arkadaşlar şu anda Max. Şu anda arkadaşlar ben kendim daha da hızlıyım. Arkadaşlar 4 tane şeyimiz varmış. Sen Max'e kafa mı tutacaksın ya Jessie? Ne haber benim? Arkadaşlar yani çok güzel. Şöyle şu ortadan da şöyle. Allah! Saldır saldır. Şöyle arkadaşlar hem kaçalım hem de saldıralım. Tövbe tövbe. Of arkadaşlar aldık Max'ı. Oho. Abo, arkadaşlar yenildik. Ama bir el daha bence oynayalım arkadaşlar. Şimdi bir deneyelim. Arkadaşlar yalnız görevim de yok. Bunda ama kendi güzelmiş arkadaşlar. Penny, ne haber Penny, Penny, Penny. O Penny, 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 Penny. Arkadaşlar Dynamite'mış. Şuradaki. Arkadaşlar o Dynamite hallederim ben. Gel bakalım Dynamite. Şöyle kaçalım arkadaşlar. Arkadaşlar sıkalım. Şu arkadaşımıza da. Gel bakalım. Yavrum.
Arkadaşlar öldürdük. En kolaymış arkadaşlar Max. Arkadaşlar inşallah size de çıkar. Ve birinci olduk arkadaşlar. Adam kendisini öldürdü. İnşallah arkadaşlar size de çıkar. Yani arkadaşlar. İnşallah size de çıkar. Arkadaşlar bir sonraki arkadaşlar bunu yani arkadaşlar sizinle birlikte paylaşmak istedim. Bu arada arkadaşlar bilmeyen varsa Cadılar Bayramı şeyi arkadaşlar var. Ama arkadaşlar ben öldüm ve 19 elmasım da yok. Arkadaşlar inşallah bütün herkese abone olup like atanlara çıkar bu Max 49. kademeden. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.